Buna göre yazılan pankartlardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Sena Ay ile ilgili 4 tane pankart hazırlayarak derste arkadaşlarına göstermiş. Birinci pankartta dönme ve dolanma hareketi yapar. Doğru. İkinci pankartta şekli küreseldir. Doğru. Dördüncü pankarta bakıyorum. Evreleri vardır. Doğru. Üçüncü pankartta ise gazlardan oluşur yazıyor. Hayır, bu pankartın yanlış çünkü ayda gaz bulunmaz. O yüzden cevabım C seçeneği olacaktır. Astronotların Ay'a çıkarken özel kıyafetler giyip oksijen tüpü takmasının sebebi sizce ne olabilir diye sormuş. Bunun sebebi Ay'da atmosferin olmamasıdır arkadaşlar. Cevabım B seçeneği. Güneşin farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatması aşağıdakilerden hangisini kanıtlar? A. Dünyanın güneş etrafında dolandığını, B. Güneşin kendi etrafında döndüğünü, C. Dünyanın kendi etrafında döndüğünü, D. Güneşin çok sıcak bir küre olduğunu. Şimdi güneş farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatıyor. Eğer dünya kendi etrafında dönmeseydi, güneş sürekli dünya güneşin etrafında dönerken aynı bölgeyi aydınlatmış olurdu. Ama dünya kendi etrafında da döndüğü için sürekli güneşin aydınlattığı bölgelerde değişmektedir. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi, güneşin farklı zamanlarda dünyanın farklı bölgelerini aydınlatmasına sebep olur.
Spor eğitmeni olan Kenan, haftada 6 gün öğrenci grupları ile spor yapmaktadır. Haftada 6 gün. Gün içinde 7 ayrı grupla ders yapmakta. Her gün 7 ayrı grupla yapıyor. Yani 6 çarpı 7 kere yapıyor bu işi. Her dersin içinde yani 6 çarpı 7 dersin içinde 12 tekrar yapıyor. 6 kere 7 kere yapıyor bunu. Ve bu hepsinde 3 tur şınav çekiyor. Çarpı 3. Bir haftanın sonunda Kenan toplam kaç şınav çekmiş olur? Kaç şınav çektiğini soruyor. Bu kadar gün, bu kadar grupla Bu kadar tekrarla bu kadar şınav çek. Şimdi bakalım şurası 36 yapar. Şurası 42 yapar. Biz bunları çarptığımızda ne olur? 42 çarpı 36'dan 6 kere 2 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 4 24, bir de elde var 25. 3 kere 2 6, 4 kere 3 12'den ne gelir burası? 2, 1, 5, 1 gelir. Dolayısıyla 1512 şınav çekmiş olur Kenan Bey. Bir mağazada bulunan giyim ürünlerinden bazılarının fiyatları aşağıdaki gibidir. Buna göre 185 TL parayla bu mağazaya giren İsmail aşağıdaki ürün çiftlerinden hangisini satın alabilir? Şimdi gömleğin fiyatına bakalım. 14 çarpı 14 neydi? 14 üzeri 2 196 idi. 4 üzeri 3 4 çarpı 4 çarpı 4'ten 64 yapar. 5 üzeri 3 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 125 yapar. 2 üzeri 3 2 çarpı 2 çarpı 2'den 8 yapar. 11 üzeri 2 11 çarpı 11'den 121 yapar. Bakalım pantolon ve kravat alabiliyor mu? Pantolon ne kadar? 125. Kravat ne kadar? 64. Alabiliyor muymuş? 189 yapar. Alamaz. Gömlek ve çorap alabiliyor mu? Gömleğe bakalım. 196 lira bir kere gömlek paraya geçiyor. Hiç çorap eklemeye bile gerek yok. Pantolon ve ayakkabıya bakalım. 125. Ayakkabı ne kadar? 121. Kesinlikle alamaz ikisini aynı anda. Ayakkabı ve kravata bakalım. Ayakkabı ne kadarmış? 121. Kravat ne kadarmış? 64. Dolayısıyla 185 TL'ye bu ikisini alabiliyor. Doğal yaşamın korunması amacıyla düzenlenen kampanyada her gün 18 fidan dikiliyor. Bir yılın sonunda toplam kaç fidan dikilmiş olur? Bir yılda 365 gün var. Bir gün 18 fidan dikiliyormuş. 365 tane 18 bir yılda dikilen fidan sayısını söyler bize. Dolayısıyla 5 çarpı 8 40 elde var. 4. 6 kere 8 48 4 daha 52'nin ikisi elde var 5. 3 kere 8 24 29 yapar. 1 kere 5 5. 6 kere 1 6. 3 kere 1 3'ten şurayı topladığımızda 0 7 5 15'in 5 elde var 1 2 3 2 3 5 bir de elde var 6 6570 tane fidan dikilmiş olduğunu bulabiliriz.
Yukarıdaki cümleyi söyleyen bir çocuk aşağıdakilerden hangisini yapmaz diyor. Sahip olduğum hakların farkında olan bir bireyim, katıldığım gruplarda aldığım rollerin gerektirdiği görev ve sorumlulukları yerine getirir demiş. Demek ki bu görev ve sorumluluklarını bilen bir kişi hangisini yapmaz? Büyüyünce ben de babam gibi askere gideceğim. Her gün her gün okul olur mu gitmek istemiyorum.
Sınıflarımız yeterince ısınmıyor. Müdürüm bu durumu bildireceğim. Ödevlerimi düzenli olarak yapar, odamı düzeltirim. Şimdi büyüyünce ben de babam gibi askere gideceğim. Sorumluluğunun farkında. Sınıflarımız yeterince ısınmıyor. Müdüre bu durumu ileteceğim. Burada da hakkını arıyor. Ödevlerimi düzenli olarak yapar, odamı düzeltirim. Burada evet sorumluluklarını yerine getirmiş. Ancak her gün her gün okul olur mu? Gitmek istemiyorum. Bu öyle bir şeyi söylemesi, bunu yapması beklenilmez öğrenciden. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Paragrafa göre tarım işçilerinin çocuklarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Giresun'un fındık toplama zamanı yüzlerce tarım işçisi mevsimlik göç etmektedir. Bu işçiler gittikleri şehirlere çocuklarını da götürmektedirler. Okullarını bırakarak aileleriyle birlikte giden bu çocuklar bazen tarım alanlarında çalışarak ailelerine maddi destek sağlamakta, bazen de küçük kardeşlerine bakmaktadırlar. Geceyi kamyon kasalarında veya kurdukları çadırlarda geçiren çocuklar sağlıksız, yetersiz beslenme, salgın hastalıklar gibi sebeplerle bir takım hastalıklara yakalanmaktadır. Bazıları tedavi edilebilirken bazı çocuklar günlerce tedavi edilmeden beklemektedir. Hangisine ulaşılmaz diyor? Eğitim hakkına engel olur. Evet, okullarını bırakıp gidiyorlar. Sağlık hakkını yeterince kullanamadıkları, çalışma hakkını kullanarak aileye maddi destek sağladıkları. Buna ulaşılamaz. Çünkü çocukların çalışma hakkı diye bir hakkı yok. Çünkü çocukların, o yaşta çocukların eğitim alması lazım. Eğitim hakları var, çalışma hakları okulları bittikten sonra, yetişkin olduktan sonra başlıyor. Bu yüzden C şıkkına ulaşamayız. Evet, bu sorumuza bakalım. Okuldaki sorumlulukları ile ilgili bir afiş hazırlamak isteyen bir öğrenci aşağıdaki afişleri hazırlamıştır. Buna okuldaki sorumluluklarımıza göre afiş bakacağız. Hangisi amaca uygun olmuş? Yatağı toplarım demiş. Burada yatağı toplarım evdeki bir sorumluluğumuz. Bu olmaz. Ders anlatılanları dinlerim. Öğretmenlerimin verdiği görevleri yerine getiririm. Ödevleri zamanında yaparım. Söz hakkı alarak konuşuyorum. Evet. Burada B şıkkı okuldaki sorumluluklarımızı söylemiş. Diğer şıklara da bakalım yine de. Yaya geçidini kullanırım. Anneme yardım ederim. Yüksek sesle konuşmam. Bunlar okuldaki sorumluluklar değil. Sadece burası okuldaki sorumluluğumuz. Temiz çevrede yaşarım. Laboratuvar araçlarından faydalanırım. Oyun oynarım. Kırılan eşyaları tamir ederim. Burada da yine çevreye karşı sorumluluklarımız var. Burası okul sorumluluğumuz. Burası da evdeki sorumluluklarımıza giriyor. Hepsi okuldaki sorumluluğumuz olan B şıkkı doğru cevabımız.
Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldıklarını çarpı işaretiyle belirtiniz. Bakalım. Soğuk bir kış gününde geçmiştim Ankara'dan. Yani soğuk dediği için evet gerçekten hava soğuk olabilir. Gerçek anlam. Adam sıkıntıdan patlamak üzereydi. Gerçekten patlamaz, bunu biliyoruz. Mecaz anlam. Derslerini düzenli çalışmayınca onların gözünden düştü. Yani beklenmedik davranışta bulunduğu için bir böyle kayba uğradı. Kişilerin düşünceleri onun hakkında olumsuz oldu. Gözden düştü. Ama gerçekten gözden düşmedi. Bu da mecaz olur. Az önce ormanın içinde sönük bir ışık gördüm. Işık sönük olabilir. Tamam. Gerçek anlam. Senin taze fikirlerinden yararlandık. Evet, tazelik, bayatlık, hani fikir olamaz. Fikir zaten soyut bir kavram. Taze veya bayat olamaz. Mecaz olmalı. Kavuşmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu anlamlarından herhangi biriyle kullanılmamıştır? Yıllardır hayalini kurduğu arabasına nihayet kavuşacak. Mesela burada çizelim. Bir şeye erişmek, onu elde etmek anlamında, evet. Otobüs uzun bir yolculuğun ardından İstanbul'a kavuştu, yani vardı, ulaştı anlamında. Gömleğimin düğmelerini bir türlü kavuşturamıyorum. Burada bakın, burada ayrı kalınan, sevilen bir kimseyle bir araya gelmek değil buradaki kavuşmak. 3 yıl sonra ailesine kavuşmanın mutluluğunu yaşıyor. Evet, burada bir araya gelmenin mutluluğu, onun yeniden görmenin mutluluğu. Cevabım Ceyhan oldu. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Bir bilim, sanat, spor ya da meslek dalına ait özel anlamlar taşıyan sözcüklere terim anlamlı sözcük denir. Bugün dersimiz güzel geçti. Ders terim anlamlı bir sözcük değildir. O gün kaybolurum diye çok korkmuştum. Burada da bir terim yok. Matematik dersinde, bakın matematik alanı ile ilgili üçgenler kelimesine yer vermiş. Bu bir alan kelimesidir. Terim kelime diyoruz biz de bunlara. Cevabım Ceyhan olmalı.